Evet, yine meydancıktayız. Rayları görüyoruz. Burası meydancık. Zafer Plaza'ya giden tramvayın geçtiği raylar burada. Camimizin adı Ahmet Dai Camii. 15. yüzyıl, yani 1400'lü yıllarda yapılmış. Yine kırmızı tuğla ağırlıklı ama minaresi çok güzel. Gördüğümüz gibi hoş bir minaresi var. Hemen meydancığa çok yakın bir konumda güzel, aktif çalışan bir camimiz. Allah ecdattan razı olsun. Allah camilerimizin cemaatinin sayısını arttırsın İnşallah. Hemen yanında Dayıoğlu Hamamı var. Şu aşağıda Sitti Hatun Camii, Kamberler Camii var. Caminin yanında da Roman Federasyonu lokali var.